Herkese merhaba arkadaşlar. Biz hazırlandık. Hazırlandık derken yine böyle rahat kıyafetlerimizi giyindik ve Borabay Gölü'nün orada piknik yerleri varmış. Daha doğrusu orada piknik yapılıyormuş. Dayımgil, tüm kuzenler, biz, e, annem, babam falan. Annemgil de gitmeden şöyle hep bir arada bir vakit geçirelim dedik. Oraya gidiyoruz. Ee, bakalım nasıl bir yer orası biz de bilmiyoruz. İlk kez göreceğimiz için de heyecanlıyız. Hani bakalım inşallah esintilidir falan diyoruz. Çünkü aşırı sıcak buralar tabii ki. Biraz püfür püfür ederse bize de iyi olur, çocuklara da iyi gelir. Onlar da güzel vakit geçirir diye düşündük. Böyle bir plan yaptık bir gün öncesinde. Şimdi benzinimizi aldık. Yola devam edeceğiz. Giriş ücretlerini de çekeyim arkadaşlar.
Otobüs yüz elli.
Şöyle.
Otomobil on beş.
Ay ne güzel.
Anam bak düşmeyelim, korkuyor.
Anam bak düşmeyelim korkuyorum diyor.
Tuncay arkasına da sen çek.
Çekilin de bayan geçsin diye.
Arabayı bırakıp yürüyeceğiz mi oraya?
Demek ki.
Ne güzel göründü.
Tamam, içeride yemek var. Masalar var.
Ay burada piknik yapılır mı acaba? Şimdi mangal da yapılacak.
Bence restoranda var. Baksana oturmak isteyene Tuğba.
Evet anne çok güzel yer ya.
Ee,
Şuradan da çekeyim arkadaşlar size.
Niye?
Şunu da çekeyim size. <laughs> Burada piknik olmuyormuş. Boşa inmişiz ama şu manzarayı da çekeyim size. Bizim tayfa burası böyle. Burada merdivenler var. E niye geri çevirdiler ya bizi? Aa. Oradan mı gidiliyormuş? Kutay hadi oğlum gel. Herkes aracına. Araba tuttu mu? İyi maşallah.
Yine mi gidiyor?
Evet ya burada mangal olmuyormuş bir tane. Biz masamızı bulduk. Daha aşağılarda şey varmış, böyle daha düz alan vardı. Oraya geldik çocuklar için de oyun alanı olsun, rahat olsun onlara diye. Hamak kuruldu onlara. Burada masamız. Burada yengem. Burayı keşfe çıktık şimdi. Çoluk çocuk böyle bir gezinelim dedik. Burada ne var ne yok. Gölün kenarına bir gidelim dedik. Boraboy. Borabay dedim ben. Borabay biliyordum.
Bora boy.
Boraboymuş.
Hı hı.
Boraboy Göl.
Bora boy.
Efendim anneciğim.
Senin gibi güzel bir çiçek buldum.
Ee,
Ay, sizden güzel çiçek mi var? Şöyle koyayım.
Burada masa varmış ya.
Nerede?
Daha.
Tek ama.
Bunların mı ama?
Yetmez ki o bir tane. Güzel yerdeymiş de o masa. Şöyle gidelim.
Bir masa bulundu burada ama buraya gelsek mi diye onu konuşuyoruz. Bizim oturduğumuz masa daha büyük. Bu bir tane. Ama masa taşınır mı bilmiyoruz. Taşınırsa buraya gelelim diyoruz. Hem daha da esiyor. Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Video mu çekiyorum?
Evet. İstemiyor musun?
İstiyorum.
Tamam. Ne yapıyorsun peki?
Saçlı yıkıyorum.
Taşları kırıyorsun.
Çubuklarla.
Buraya geldiğinden beri burayla uğraşıyor. Hemen bizim masada gördüğünüz bu topluluk. <laughs> Dayılarım, annem, kuzenlerim, babam, Emrah mangal başındalar şöyle.
Tabii.
Balıklara gidelim mi? Hemen gölün kenarında balıklar var. Bayağı da kirlenmiş. Güzel esiyor. İyi ki gelmişiz. Gerçekten iyi ki gelmişiz. Çünkü ne evlere ne dışarıya çıkılacağı vardı sıcaktan. Ha, görünüyor mu acaba şu anda? Evet. Ne kadar keyifli değil mi izlemesi? <laughs> Yani en azından benim için öyle. Bir sürü yani burası böyle balık. Kazlar var şurada da göstereyim size. Şurası da temiz olsa çok güzel bir manzara aslında. Evet, yerimize gidelim. Ririririm.
Yok.
Buradayım anne. Buradayım. Sağ ol yenge. Bizim pikniğimiz bitti. Şimdi geldik yengeme. Benim sevdiğim mumbar var ya, heh, o böyle dolduruluyor. Yengeciğim kolay gelsin.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim canım.
Bayılırım mumbara.
Beraber yiyelim canım. Gitme de.
İnşallah. Gitsem de gelirim.
Gel gel.
Çoğu insanın şu an midesi bulanıyor olabilir, biliyor musun yenge?
Kimi?
İzleyenlerden.
Niye?
Hani bağırsak ya. <laughs>
El bunun kokoreçini yiyor da.
Doğru diyor.
Kokoreçten iyi.
Değil mi?
Bu kokoreç kör bağırsak, bu kör bağırsak var diyor.
Ağzım alayım çiğ yerken çek beni.
Çiğ yer misin gerçekten?
Ağzım al. Neyi?
Yok.
Onu.
Yok canım aslanım.
Hey şaka.
Abını var ya közlü ipiye tadına bayılırsın diyeceğim de tavuğa bayıldı ya.
Hmm. Gerçekten hiç közlenmişini yemedim.
Vallahi bak. Heh.
Arkadaşlar kapı önünde de takıldık, sohbet ettik. Ve şimdi çocuklar park istedi. Erbaa'da Çamlık Park'mış herhalde, yanlış bilmiyorsak eğer. Oraya geldik eğlensinler diye. Şöyle bir göstereyim mi size etrafı? Bizimkiler burada. Burada uçaktan kaydırak, şurada dozerden atlı karınca var. Pamuk Prenses ve yedi cüceler. Elması var. Yiyormuş gibi yapıyor bir de. Red Kit ve Dalton kardeşler miydi bunlar?
Aç bacaklarını Azra gel. Düşmeyin ama.
Şurada da Caillou var. Keloğlan var. Şurada görünüyordur. Burada kül kedisinin arabası bal kabağından. Bu da uyuyan güzel galiba. Aa, hayır derin. Şey, kırmızı başlıklı kızı kandıran kurt.
Evet, bu Madagaskar'da.
<laughs> Evet. Madagaskar, evet.
Madagascar.
Aha, bak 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 şirinler. Evet, Azman da oradaymış. Temel Reis ıspanak yiyor bak.
Temel Reis var, kaba sakal.
Safinaz var. Seni çekeyim bir tanem. Derincim. Evet. Alex. Evet. Evet, Madagaskar'ı bayağıdır izlemiyoruz.
Abi burası kaçta kapanıyor?
Bak Mickey fare var. Gördün mü Mickey fare?
Nasrettin Hoca var. Kutay bak eşeğe ters binmiş. Bizim tayfa burada yine gördüğünüz üzere. Buradasın. Ee, göründün. Yüksekte kalıyor biraz. Hacivat ve Karagöz. Arkadaşlar park burada ya. Hemen şurada da çok güzel böyle çardaklar var. Üstü kapalı kapalı. Boş yer var mı tabii ki bilmiyorum. Bir şeyler içelim dedik ama ya da dondurma yeriz belki varsa. Bu arada Erbaa'dayız. Bilmiyorum söyledim mi? Çeşme varmış burada. Aşağıdan yukarıya doğru geliyoruz. Çıkıyoruz daha doğrusu. Evet. Şöyle merdivenler var.
Boş bir çardak bulduk, hemen oturduk. Hepimiz bir aradayız.
İyiyim canım, sen nasılsın?
Buraya oturayım ben.
Evet.
Tuba bir de resim çekip de bana gönder be.
Olur anne, çekiyorum şimdi. Dondurmamızı biz yedik. Tam giderken burayı görünce dedim ki size de bir çekeyim. Huzur verici görünüyor. Sesi de öyle. Çocuklar mısır istedi. Mısır alıyorlar şimdi. Süt mısır bardakta.
Özlemiyor mu?
<laughs> Büyüyünce mısırcı mı olsam diyor değil mi? <laughs>
Çıkay mı?
Bir düşünsene baba, mısırcı mı olsam aşçı mı olsam diyor. <laughs> Yerim seni. Biz eve geldik. Çocuklar da uyudular. Ben artık videomu burada sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.